Bugün 4 Aralık 2025 Perşembe. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, PKK sevicileri, Fethullahçılar, foncular, neoliberaller ve bilimum fırıldaklar Yılmaz Özdil'i hedefe oturttu. Neden derseniz, Özdil'in Sözcü Yayın grubuna CEO olmasından. Karalıyorlar, çamur atıyorlar. Yok efendim, Yılmaz Özdil gizli AKP'liymiş. Yok efendim, Özgür Özel'e karşı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyormuş, destekleyecekmiş. Yok efendim, amacı muhalefeti bölmekmiş gibi bir sürü zırva. Yılmaz Özdil'i uzun zamandır tanıyorum. Cem Uzan döneminde Star grubunda beraber çalıştık. Özdil genel yayın koordinatörü iken ben de Ankara temsilcisiydim. Yılmaz 40 yıllık gazetecilik yaşamında fikriyle, duruşuyla, namusuyla aynı Yılmaz'dır. Atatürkçüdür, Cumhuriyetçidir, vatanseverdir. Hem Şeyh Said hem Seyit Rıza'ya itiraz edebilen milli bir aydın. Ergenekon ve Balyoz süreçlerinde Fethullahçı çeteyle göğüs göğüse mücadele edebilen az sayıda isimden biri. Öyle olduğu için zaten PKK seviciler gibi Fethullahçılar da iki gündür Özdil'i hedefe oturtuyor. Yılmaz Özdil aynı şekilde 24 yıldır çıkar hesap ve konjonktür şu bu demeden siyasal İslamcı iktidarın yanlışlarına karşı aralıksız direnen bir gazeteci. Yine guguk kuşu yumurtası operasyonu metoduyla CHP'nin Kılıçdaroğlu ekibi tarafından nasıl ele geçirildiğini yıllar yılı yazıp anlatan, afişe eden yerli milli bir münevver. Göstermelik dönem CHP'lisi filan da değil, samimi bir CHP'li. İşte olgular bunlar iken medyadaki guguk kuşu yavruları Yılmaz'a saldırıyor. PKK işbirlikçisi olan dünün DHKPC'li, bugünün neoliberalleri, Fethullahçılar ve İslamcılarla el ele vererek Yılmaz'a ırkçı, ulusalcı diye saldırıyor. Özdil'in Özgür Özel'i eleştirmesine de gizli AKP'lilik filan diyorlar. Bunu söyleyenler yakın geçmişte Yılmaz ve benim gibiler Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasın, asla kazanamaz dediğimizde bizi Tayyip'in adamları ilan edenler. Yaşananlar, yani alınan sonuçla kimin Tayyip Erdoğan'a hizmet ettiği ortada kanıtlandı. Ancak o utanmazlar hiç üstüne alınmadılar, alınmıyorlar.
Bakın açık söyleyeyim, Halk TV, Suat Toktaş, Ayşenur Arslan, Ruşen Çakır, Yavuz Oğan, Murat Ongun gibilerin egemen olduğu muhalefet medyası CHP'ye değil AKP'ye hizmet ediyor. Halk TV'yi seyreden kararsız bir seçmen oyunu asla Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermez çünkü Halk TV kendi mahallesine, yani fanatik CHP'lileri tatmin için yayında. Nedense soyadını değiştiren patronu Cafer Mahiroğlu'nun ajandası da Türkiye'nin yarınları geleceği yok, kendi çıkarları var. Cafer'in yeni diktiği Boğaz'daki köşkü bile her şeyi resmediyor. Halk TV Genel Yayın Müdürü olan Suat Toktaş ise Twitter'deki X'teki mesajlarıyla kanıtlı, Ergenekon sürecinde Fethullahçılarla beraberdi, kol kolaydı. Gelelim Yılmaz Özdil'in Özgür Özel'e eleştirilerine. Son dönem Özgür Bey'in yaptığı mücadeleyi ben de alkışlıyorum. Ancak normalleşme ve yumuşama politikası saçmalık değil miydi? Aklı başında bütün Cumhuriyet Halk Partililer gibi bizler de buna karşı çıktık ve Özgür Özel mecbur kaldı, çark etti, yani AKP ile gizli işbirliğinden vazgeçti. Evet, Yılmaz Özdil gibiler kıyameti koparmasa Özgür Özel hala AKP'nin kuyruğuydu. Bakın, dürüst gazetecilik köpeklik ve biat etmek değil, itiraz etmektir, yol göstermektir. Yasa dışı örgüt disiplininden gelen mankurt kafalılar bunu anlayamazlar. Aynı şekilde Özgür Özel'in PKK'lı şantörün elini öpmesi de yanlıştı, hataydı. Kürtler var diyorsa Kürt sorunu var demek yine hata. Bunları eleştirmek ve yol göstermek de samimiyettir, iyi niyettir. Dünkü ve bugünkü CHP'de eksik olan da budur. Padişahım çok yaşa zihniyeti hala egemenliğini sürdürüyor. Evet, kişisel çıkarı adına dün Kemal Kılıçdaroğlu'na kuyruk olanlar bugün Özgür Özel'in peşindeler. Öyle olunca da Türkiye yere serilmiş iken bile CHP %50'lerde olacağına anketler ortada, %30'larda. Bakın, Amerika'dan fon alan eski DHKPC'li, yeni neoliberal Ruşen Çakır'ın müridi olan Yavuz Oğan'ın CHP'nin iletişim direktörlüğüyle bu parti bir yere varamaz mesajlarını iletemez, zira iyi biliyorum bu Yavuz fanatik bir işçi partili. Görüşleri öyle olduğu için de CHP'ye işçi parti anlayışına göre medya stratejisi uyguluyor.
Açlığa, pahalılığa, yoksulluğa, bölücülüğe, ayrılıkçılığa, Dersimli Rıza'ya ve Şeyh Said'e karşı iletişim stratejisi kuracağına öncelikle yaşasın köpekler diyor. Hayvan haklarına eyvallah da Cumhuriyet Halk Partisi sadece köpek haklarını savunmak için kurulmuş bir parti değil. Türkiye'yi var eden, devleti kuran bugünkü ana muhalefet partisi. Dolayısıyla stratejisini, planını, taktiğini ona göre belirlemeli. İfade ettim. Adam işçi partili ve önceliği insan ve ülke değil, çiçek, böcek, köpek. Peki böyle birinin algı inşasıyla Cumhuriyet Halk Partisi sandıktan sonuç alabilir, birinci çıkabilir mi? Altını çiziyorum. Yılmaz Özdil'i hedef alanların tamamı, emin olun, laik milli üniter Türkiye karşıtlarıdır. Ha yanlış anlaşılmasın, Yılmaz Özdil savunuculuğunu yapmıyorum. Yılmaz üzerinden bir hakikati resmediyor, CHP bünyesine sızan bir virüsü ifşa ediyorum. Özetle Cumhuriyet Halk Partisi'nde düzeltilmesi gereken çok şey var. Benzer hatayı Ekrem İmamoğlu da yaptı. Murat Ongun ve Nagihan Alçı gibileri baş tacı etti. Peki ne oldu sonra? Murat Ongun'un ayda 350 bin lira kirayla süper lüks bir villada oturduğu ortaya çıkmadı mı ki bu arkadaş İmamoğlu öncesinde borçla geçiniyordu. Bütün bunlar ortadayken ne yani bunları görmezden mi geleceğiz? AKP'liler de aynısını yapıyor diyerek susacak mıyız? Hayır hayır, ben ve bizim gibiler bunu yapmadı yapmaz. Yapsaydık, hep söylüyorum, hemşehrim olan Tayyip Erdoğan'ın yanında yer alır, çok önemli konumlarda olur, çok önemli şeyler kazanırdı ki bunu yapmak çocuk oyuncağı. Tam bu noktada Özgür Özel'e de bir uyarım var. DEM Parti yani PKK konusunda açık, net, cesur olmalı. Halbuki Özgür Bey, DEM için celladına yani AKP'ye aşık dediği için pişman oldu, çark etti. Sözde CHP'li neoliberal soytarılar da Özgür Bey'i bu sözü nedeniyle topa tuttu, eleştirdi. Oysa Özgür Bey'in son dönem yaptığı en önemli atak CHP'nin Kandil heyetine APO'nun ayağına üye vermemesiydi ve bu ifadesi de doğru. Özgür Özel cesur olur, CHP'nin Kılıçdaroğlu sonrası büründüğü imajını ters yüz ederse Cumhuriyet Halk Partisi %40'lara, %50'lere yürür, büyür. Aksi takdirde %30'larda patinaja devam eder.
Allah aşkına hala nedir bu PKK seviciliği ki mevcut konjonktürde oradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy gelmez? Hep söylüyorum, bunların bütün oyu %8. Bu gerçeklik ortadayken %92'yi umursamayıp hala %8'in %1'ine talip olmak siyaseti hiç bilmemektir. Buradan hareketle Özgür Özel, CHP içinde ve medyasındaki PKK sevici neoliberallerden behemhal kurtulmak zorunda. Tayyip Erdoğan'ın dün ettiği Kürt kardeşlerim kimin cellat olduğunu biliyor ifadesine gelince kastedilen elbette Cumhuriyet Halk Partisi dönemi. Ancak tarihi hakikat şu, 100 sene önce tek parti olan CHP devlet demekti, devlet partisiydi ve herkes CHP'liydi. O günkü politikalarda devleti yaşatmak adınaydı. Cumhuriyet hiç kimseyi Kürt olduğu için ne öldürdü ne de cezalandırdı. Yapılan devleti korumak adınaydı. İşte Abdullah Öcalan bile birkaç gün önce itiraf etti. PKK öncesinde Türkiye'de 28 ayrı Kürt isyanı yapıldı, oldu. Öyleyken ne yani devlet bu isyancıların üstüne gitmeyecek miydi, bastırmayacak mıydı? Bu şekilde devlet olunabilir, birlik sağlanabilir miydi? İsyan edenleri bastırmanın adı nasıl cellatlık olabilir? Eğer bu bakış doğruysa ne yani Hendek sürecinde Güneydoğu'da isyan eden PKK'lılara karşı başlatılan operasyonlar cellatlık mıdır? Bu durumda dün CHP yaptıysa cellatlık, bugün AKP yapıyorsa cihat mı oluyor? Özgür Özel'le Cumhuriyet Halk Partisi bu durumu bizim ortaya koyduğumuz şekilde ortaya koyamıyor ve iktidarı teşhir edemiyor çünkü hala DEM Parti ipoteğinde. Özel cellattan kastım DEM Parti değil falan diyor. Bakın böyle yaparsa Arasat'ta kalır ve amiyane tabirle ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabilir. Herkesi idare edeyim derken hiçbir yere güven verilemez ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bazı konulardaki tavrı budur. Bunları söylemek de AKP'ye yaranmak değil, CHP'ye muhalefet etmek değil, yol göstermektir. İlaveten Yılmaz Özdil ve bizim gibiler CHP'den ve CHP'lilikten hiç geçinmedik, geçinmeyeceğiz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne akıl satanlarsa vallahi geçinenler ki onlar Türkiye'nin muhalefetten beslenen yeni sektörü. Dolayısıyla Özgür Özel DEM PKK politikalarında netlik sağlamazsa bugünden söylüyorum Kılıçdaroğlu akıbetiyle yüz yüze gelir.
Bu arada atlamayalım. Sahi Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi ne oldu? Hani bugün yarın bırakılacaktı? Bahçeli'nin sözüne sahip çıkmasını geçelim. DEM Parti niye susuyor? Neden gündeme getirmiyor? Demek ki söylediklerimiz doğruymuş. Demek ki APO Selahattin Demirtaş konusunda frene bastı. Demek ki Demirtaş'a tahliye şartı olarak yurt dışına sürgün önerilmiş, o da hayır demiş ve dosya bekletiliyor. Hayır öyle değilse cevap versinler. Ne oldu Demirtaş'ın hapisten çıkması olayı? Değerli izleyenlerim, gündemden diğer notlarda şöyle. TÜİK Merkez Bankası'nı tekzip etti. Dedi ki enflasyon sizin açıkladığınız gibi %33 değil %31. İyi ama enflasyon yasal olarak Merkez Bankası'nın görevi. TÜİK kim oluyor da ona yalancı diyor? Cevap belli. Saray emretti. TÜİK de %31 olarak açıkladı ki gerçeği aslında ENAG'a göre %59. Son yapılan açıklama her yıl yapıldığının tekrarı. Emekli, asgari ücretli, memur, işçi yıl sonunda yasal olarak az zam alsınlar diye enflasyon yine emirle düşük gösterildi. Mahfi Eğilmez gibi ekonomistler bu durumu enflasyonu zorla, cebirle %30'un altında göstermeye çalışmak olarak açıkladılar. Bu konuda fazla söze hacet yok zira TÜİK'e artık AKP ve MHP'lilerin %83'ü bile inanmıyor. Bir başka ayrıntı tam bir sene önceydi. Mehmet Şimşek CNN Türk'te Ahmet Hakan'ın programında seneye bugün enflasyon kesin olarak %20'nin altında olacak demişti ki TÜİK'e göre bile bugün enflasyon %31. Bu fotoğraf sadece bu yıla mahsus değil. Son 10 yılda hep aynı tablo var. Enflasyon işçi, memur, emekli derken iktidar üst düzey memurlara seyyanen 30 bin lirayla 60 bin lira arası zam yapacak ki zam alacakların içinde Diyanet mensuplarıyla TRT çalışanları da var. Ayda 16-17 bin lira alan emeklilerin maaş artışı yıllık %12-13 gibi olacakken AKP yekten kendi bürokratlarını kolluyor. Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.